Sevgili futbol severler, karşılaşma sonrası Kaptan Akın Aydos'la beraberiz. Akın, bugün 4-2'lik bir karşılaşma var. Hakem kararları 4-2,
5, 4-2 mi? Sanki 3 fark gibi biliyorum.
5-2 oldu. Son golden sonra doğru maç bitti. Ben onu kaçırdım, kusura bakma. 5-2'lik bir sonuç var. Güzel bir galibiyet oldu. Maçta da hakem kararları maça damga vurdu. Neler söyleyeceksin?
Rakibin ayağına sağlık. Yani hani çok fazla kazanacağız şeklinde gelmişler buraya. Biz severiz onların hepsini. Sorunumuz yok hiçbirinde. Bana oğlan diyen çocukla konuşamadık. Çok gergin bir maç geçti. Belki hakem daha evvel atsaydı ya da atsaydı bizde daha farklı olabilirdi. Ben sonucu farklı olacağını düşünmüyorum. Hani güzel maç geçti. Kazanır mıydık? Kazanırdık gibi. Yani çünkü stopersiz oynadık. İki orta saha stoper, Erdal forvet bir adam biliyorsunuz, stoper oynadı. O şekilde oynadık. Biz bu atmosfere alışkınız. Alışkınız. Çok bu atmosferi gördük. Bana dışarıda bir kelam ettiler. Dediler ki biz Çağdaş'ı böyle bilmezdik. Biz Çağdaş'ı daha efendi bilirdik. Biz bize yapılana karşı susmayız değil mi? Hani niye susalım? Onlar yapıp ben beklemem. Elim armut toplamaz en nihayetinde. Ben de karşılığını veririm bir şekilde. Sonuçta maç futbol içinde, futbolda kalır. Ben şu an sahanın içinde yaşananları unuttum. Ben şu an gecikmem olan kupamın sevincini yaşıyorum. Takım arkadaşlarımın hepsinin ayağına sağlık. Hiçbirine bir şey demiyorum. Hepsini teker teker ellerinden gözlerinden öpüyorum. Playoff yaklaşıyor. Bura normal saha. Asıl yiğitlerin meydana çıktığı yer playoff'tur. Biz o meydana çok defa çıktık. Çok yiğit gördük. Çok yiğit arkamızda bıraktık ya da çok yiğit bizi arkasında bıraktı. Yeni bir mücadele. Hep beraber yaşayacağız, göreceğiz. Sonu mutlu, sonu huzurlu, sonu sevinçli, sonu gururlu biter inşallah. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum değerli görüşler için. Her şey gönlünüzce olsun. İyi akşamlar. Sağ olun.